Aa, bunlar kimin arabaları acaba? Yoksa senin mi? Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Senin değil mi? Doğru söyle. Wow, bu arabalar ne kadar güzel. Zümrüt, bu arabaların hepsi senin mi? Hı? Senin. Ay canım benim.
Benim.
E, senin mi?
Benim.
Ay. Arabalarını sayalım mı?
Aba.
1, 2, 3, 4. Aa, bu bir kamyon. 5, 6. Şimdi renklerini söyleyelim mi? Bu arada senin biberonun da arabalı. Wow. Meyve suyu mu içiyorsun? Tamam, afiyet olsun. <laughs> Evet. Bir sarı araba. Düt düt. İki mavi araba. Düt düt. Üç pembe araba. Düt düt. Dört kırmızı araba. Düt düt. Aa, bunlar kaza yapmış. Dört kırmızı araba. Beş mavi kamyon. Altı yeşil araba. Yedi yine yeşil araba. Şimdi bunları kaydıraktan kaydıralım mı? Hop. Hadi iktir bakalım. İlk önce hangisi kazanacak? Wow! Zümrüt, bu senin yeni araban mı? Seviyor musun arabalarını?
Baba.
Düt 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 düt. Ay. Düt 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 düt. Haha. Ah, araba ters döndü. Geri dön araba. Oh, geri döndü. Şimdi hadi bu arabayı kaybedelim. Hokus pokus. Hop, işte yok oldu. Hadi şimdi sarı arabaya geri getirelim. Hokus pokus. Pokus. Haha, çok güzel. Bir dakika. Yoksa bu iki araba sihirli mi? <gasps> Hokus pokus. Pokus. <gasps> Wow. Evet, bunlar sihirli. Birinci araba. İkinci araba. Üçüncü araba. Dördüncü araba. Beşinci araba. Altıncı araba. Zümrüt'ün arabaları çok güzel değil mi? Hadi hepsini yok edelim. Hop. Hop. Evet, Zümrüt'ün arabaları sihirli. Tekrar geri getirelim. Hop. Hop. Aa, Zümrüt, neden ağlıyorsun sen? Ay dur. Bay bay yapmak ister misin? Hadi bay bay. Bay bay yap. Bay bay arkadaşlar.